Ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah.
Profesör Doktor İskender Pala, hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Uşağımızın kurtuluşunun tam doksan dokuzuncu yılı. Allah bir daha Uşak'ı kurtarmak gibi bir külfetle bizi karşı karşıya getirmesin. Bunun meydana gelmemesi için elbette ki Uşağımıza sahip çıkmak, Uşak'ta bir Uşaklı olarak üzerimize düşen görevi hepimizin ayrı ayrı yegan yegan yapması ve yetişecek nesillerimizi Uşak için bu şehrin bir ferdi, bu şehrin kimliğiyle ve ruhuyla yetiştirmek bizlerin görevi olmak durumunda. Gayreti ve özverisiyle yanımızda, bunu hissediyoruz ve biliyoruz. Başkanımız hiç şüphesiz Uşak'ın bir çocuğu olarak ekmeğini yediği, suyunu içtiği şehre hizmet ediyor olmanın gururuyla bir dönemdir. Dünyanın her yerinde yüzüncü yılını kutlayan bir millet.
Genç Osman dediğin bir küçük uşak, askerin içinde birinci uşak. Allah Allah deyip geçer genç Osman, of of. Genç Osman dediğin bir küçük aslan, Bağdat'ın içine girilmez ya aslan, of of. Of of. Bağdat'ın kapısını genç Osman açtı, of of.
Bakın bize eziyet ederseniz Kara Abdi'ye haber salarız ha. Bu böyle söylenince ister istemez Türkler biraz nefes alır. Bir tek kişi, bir delikanlı. Selanik tamamen bizden bir yer. O kadar bizdendir ki Selanik. Selanik'in içerisinde Ortacı Camii, yanında Bedesten. Gelir bir manifatura dükkanının büyük çarşıda, Bedesten'in yanında kapalı çarşısında manifaturacı dükkanının yanına çırak.
Mezarımı kazın bre dostlar.
Büyük Osman Paşa Plevne'yi atladı, karakolları yokladı. Beş bin top birden patladı.